İyi günler efendim. Bugün Nihat Toklu ile birlikte Antalya'daki açık madenciliği konuşmak istiyoruz. Dün Türkiye Ormancılar Derneği Batı Akdeniz Şubesi'nin bir açıklaması vardı. Açık maden işletmeciliğinin yaptığı doğa tahribatına ilişkin tehditleri içeren bir açıklamaydı bu. Bu çerçevede biz de Antalya'daki açık maden işletmeciliğinin hangi aşamada olduğunu konuşmak istiyoruz. Çünkü biraz alıngan bir ulus olduğumuz için hemen her şeyi çok kolay unutabiliyoruz. Bu madencilik işletmeli Türkiye'nin her tarafında var. Son olarak İliç'te yaşandı. Bildiğiniz gibi hala göçük altında kalan işçiler var. Onlar çıkartılamadı. Diğer Türkiye'de bir işte benim Zonguldak'ta oldu, efendim Ege'de oldu. Her tarafta çok büyük maden kazaları oldu. Ama bunun yanı sıra doğaya çok önemli bir tahribat veriyor bu madencilik işleri. Evet, Nihat'cığım hoş geldin önce.
Teşekkür ederim Oktay abi. Hoş bulduk.
Ben şimdi şöyle bir yani rakamları çıkarttım. Antalya kabaca 3500'ün üzerinde maden ruhsatı var. Yani maden işletmeciliği yapılıyor ve bunlar da çoğu da açık maden işletmeciliği. Sadece Antalya demek belki doğru olmaz. Hani Batı Akdeniz diyelim. Bunun içinde Burdur ve Isparta var. O vadiler var, dağlar var, efendim ormanlık alanlar var. Ama bizim en çok dikkatimizi çeken mesela mermer ocakları. Çünkü bunlar açıkta yapıldığı için inanılmaz bir şey var. Yani orman tahribatı görebiliyoruz buralarda. Şimdi şöylece baktım yani madencilik örgütlerinin verilerine. Alüminyum, barit, kuvarsit, kum, çakıl, manganez, kurşun, çinko, krom, boksit az önce de söyledim. Ki bunlar da genellikle Gündoğmuş, Kaş, İbradı ve Akseki tarafında çıkartılıyormuş. Şimdi evet, çevreye ve doğaya inanılmaz zararları var bunun. Çünkü bir küresel iklim değişikliği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ve küresel iklim değişikliği, hani biz ısınma diye tabir edenler var ama tam tanımı küresel iklim değişikliği. Yani iklimdeki davranış bozuklukları. Bu ısınmayı engelleyen en önemli faktörlerden biri bir de havayı temizlemesi bakımından ormanlar tabii. Antalya bu açıdan biraz şanslı. Şöyle %57'si orman. Dünya ormancılık verilerine göre bir ülkenin orman zengini olabilmesi için %40'ın üstünde ormana sahip olması gerekiyormuş. Bu açıdan Antalya il olarak da %57 olduğu için evet hayli bir orman kitlesi var ama Dayanıksız bir, yani yangına dayanıklı olmayan bir orman yapısı var Antalya'nın. Evet, şimdi sana gelelim. Dün o Türkiye Ormancılar Derneği'nin Batı Akdeniz Şubesi'nin bir açıklaması vardı. Hakikaten ilginç geldi bana da. Ne diyorsun sen?
Şimdi Antalya'da madencilik, siz saydınız işte krom var. Antalya'da krom var. Krom madenciliği yıllardan beri yapılmıştır. Kemer civarlarında yapılmıştır krom madenciliği. Ama biz onu hiç hissetmeyiz. Çünkü bildiğimiz galeri sistemiyle bir yerden girilir, yer altından, dağların altından maden alınır. Ormana, çevreye zararı minimumdur. Farkında bile varmayız bu madencilik yaptı. Diğer madencilik çeşitlerine de. Ama ne zaman bu açık alan madenciliği başladı? Şöyle, anayasaya göre orman alanları daraltılamıyor. Anayasanın amir hükümleri var bu ormanları koruyan. Ama daha sonra neler yapıldı? Orman kanunları çok önde kanunlardır. En üstte kanunlardı.
Ağır kanunlar üstelik de.
Ağır kanunlardı. İşte orman köylüsü çoğundan çok muzdariptir. Orman kanunlarının bu ağırlığından, sertliğinden dolayı. Ama ne zaman maden yasası değişiklik yapıldı, orman yasasında değişiklik yapıldı. Madencilik orman yasalarının önüne geçti. Ormanlar madenlere açıldı. Hangi madenlere? Açık alan madenciliği denilen her şey maden sınıfına sokuldu.
Taş ocakları,
Taşlar, kum, çakılı, şuyu, buyu hepsi her şey madenciliğe sokuldu.
mermer.
Ve bunların da bir standardı yok. İşte ne yapıyorsunuz? Ormandan bir yer kiralıyorsunuz. Önce 10 yıldı, sonra 20 yıla çıkardılar. Bir yer kiralıyorsunuz, geniş bir alanın tahsisini alıyorsunuz. Orada ağaçları orman diyorsunuz, kesin burayı aldım ben diyorsunuz. Kesin ben burada maden arayacağım. İşte diyelim ki mermer arayacağım, şu arayacağım, bu arayacağım. Oraya ağaçlarını orman kesiyor, toprağını kaldırıyor. Ondan sonra siz oraya gidiyorsunuz, orayı delik deşik ediyorsunuz. Beğeniyorsunuz, beğeniyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Sonra da bırakıp gidiyorsunuz.
Evet.
Bırakıp gidiyorsunuz.
Ya şimdi tabii yanlış anlaşılmasını istemem. Yani böyle hani biz bu konuşurken bu çerçevede sanki madenlere karşıyız falan filan. Böyle bir şey yok. Yani bunlar yeraltı kaynakları, zenginlikler. Yani varsa çıkartırsınız bunu. Buna petrol de dahildir, ne bileyim bor da dahildir. Ne varsa aklınıza gelebilecek bunları zenginliğe dönüştürürsünüz. Yani bu açıdan bakıldığında hani sanki madene karşı, hayır değiliz. Bizim karşı olduğumuz, yani bizi ve halkı büyük ölçüde rahatsız eden şey çevre ve doğa tahribatı.
Evet.
Yani bunların çok iyi şey. Çünkü bak bir şey söyleyeyim. Mesela Google haritalara girin, herkes girebilir. Vardır bilgisayarında, cep telefonlarında. Geriye doğru uzaydan çekilmiş fotoğrafları görürsünüz. Antalya, Burdur, Isparta çevresine bakın. Mesela 2000'li yıllara gidin. Geniş bir ormanlık alana bakın, orası orman görünür. Görürsünüz ormanları.
Sonra geliyorsunuz, geliyorsunuz işte 10 sene 15 sene sonra bir geliyorsunuz öbek öbek oralar bembeyaz olmuş, oyulmuş.
Yani yukarıdan bombalanmış gibi.
Evet.
Bombalanmış gibi dağlar, tepeler.
Yani çok ama geniş bir alanlar. Şimdi Antalya böyle yay gibi, bumerang gibi düşün. Geniş bir alan. Yani şimdi böyle hemen çok yakından nereden görürsünüz? Mesela ne bileyim Saklıkent'e giderseniz oradaki maden ocağının yarattığı tahribatı görürsünüz. Yani devasa bir kütle var orada. Diğer yerlere pek gitme şansınız olmayabilir. Dağların tepesindedir, dağların arasındadır. Uzaktan işte kısmen görürsünüz. Ama böyle gizlenmiş, saklanmış işte 350'nin üzerinde dediğimiz maden var. Yani sıkıntı bu.
3500.
Şey 3500. Onu düzeltelim. Evet, 3500'ün üzerinde, hatta 3600 olduğu söyleniyor. Tüm Türkiye'de de 386 bin.
Peki abi bir şey soracağım. Şimdi 3500 diye ki 4000'e yakın maden ruhsatı var Antalya'da. Açık alan madenciliği bunlar. Gördüklerimiz, dağlarda gördüğümüz tahribatların benzerlerini yapacaklar. Bunların acaba kaçı şu anda faal? Bana göre yarısı bile değil. Diğer yarısının da faal hale hakları var, hakları var. Faal hale getirildiğini düşün. Çünkü her maden ruhsatının alanı 1000 dönümden fazla.
Evet.
Onları harita üzerine yaydığınız zaman herhalde bizim ormanlarımızın yarıdan çoğu yok olur. <laughs> Dağlarımız yok olur bu şekilde. Şimdi şimdi bu çıkardığımız maden bunu karşılıyor mu? Çok kaliteli bir mermer mi Antalya? Değil. Değil. Çok kaliteli mermer bazı yerlerde var. Diyelim ki Korkuteli civarlarında, Elmalı civarlarında var.
Korkuteli, Burdur, Bucak o taraflarda, evet.
Afyon'da var ama bizim bu yörede yok. Çok kaliteli mermer değil. Peki bu değiyor mu bu zarara? Bana göre hiç değmiyor.
Bir de dikkatimi çekti yani bir hani çevre tahribatının yanı sıra çünkü sonuçta biliyorsunuz oradaki madeni çıkartıp günün birinde bırakıp gidersiniz. Bir ormanın yetişmesi 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl.
Oraya bir tekrar orman olması mümkün de değil. Çünkü örtü toprağını alıyorsunuz,
Evet.
taşları kesiyorsunuz, kesiyorsunuz. Orada bembeyaz bir kireç bırakıyorsunuz.
Evet.
Beyaz bir toz bırakıyorsunuz. Tekrar orada ormanın olması belki 1000 sene sürecek.
Bir de açıkçası ben bir şeyi merak ediyorum. Yani bu kadar efendim 3500'ün üzerinde maden olmasına rağmen bırakın 3500'ü.
Her birinin 1000 dönüm olduğunu düşünerek söyleyelim.
Yani ne kadar şey yaratıyor bu, istihdam yaratıyor onu da tam bilemiyoruz. Elimizde veriler yok. Yani onun yerine 50-100 tane fabrika yapılsa çok daha yoğun bir istihdam olur.
Çok daha farklı olur.
Bir tek fabrika yok.
Abi daha farklı bir şey söyleyeyim. İşte ben Serin Dağ Köyü'nde doğdum, büyüdüm. Şimdi Belek'te turizm var. Side'de turizm var. Manavgat'ta biz Manavgat Köprülü Kanyon'la yan yanayız. Aynı hinterlattayız. Üzerimizde kervan yolları falan da vardı tarihi kentler arasında.
Manavgat'ta da çok güzel ormanlar var da ya.
Orada yakın zamana kadar, 15 yıla kadar trekkingler yapıldı. Turistlerin yürüyüş yolları vardı. Turistler oralarda dolaşırlardı. Dağ köylerinde çay kahve içerlerdi. Balık restoranları vardı orada. Onlar da yerli içerlerdi. Ve turizmden bir gelir sağlıyordu köylüler. Oradaki yaşamı da görüyordu turistler.
Ne zaman madencilik başladı, taş ocakları başladı, o yollar kapandı.
Evet, onlar da çekiliyor tabii.
Şu anda gidecek yer yok.
Tabii.
Gidecek yer yok. Her taraf delik deşik edilmiş, bombalanmış gibi. Neyi göstereceksiniz?
Tabii.
Siz yurt dışında dolaştınız. Bizimle aynı coğrafyaya bağlayan Akdeniz ülkelerinde, Hırvatistan'da, Yunanistan'da, İtalya'da böyle bir ormanda bir tahribat var mı?
Vallahi açıktan görmedim. Mesela vallahi görmedim ben İsviçre'ye 3-4 kere gittim.
İsviçre'de böyle bir tahribat var mı? Aynı dağ.
Bütün hepsini Davos'u, Lozan'ı, Basel'ı, efendim Zürih'i, Montreux'ü trenle geçtim, karayoluyla gittim, dağlarına çıktım, konakladım. Ve bir tane böyle <laughs> göze çarpan açık bir maden işletmeciliği falan görmedim.
Evet.
Yani madenleri mi yok?
Vahşi madencilik.
<laughs> Vardır mutlaka da.
Vardır mutlaka vardır. Vardır.
Yani onlar da herhalde biraz daha şey yapıyorlardır. Evet, şimdi zaman biterken şu Türkiye Madenciler Derneği'nin Antalya, Akdeniz
Evet. Bu şu uyarıları var.
temsilciliğinin açıklamasını, onları da sıralayıp,
Diyor ki açık alan madenciliği, bu bizim bu mermercilik dediğimiz madencilik orman ekosistemini ve ormanların peyzaj bütünlüğünü bozuyor, kalıcı zararlar veriyor.
evet,
Bunlar da doğaya onarılmaz yaralar açıyor diye söylemişler. Antalya, Burdur, Isparta Türkiye'de açık ara önde.
ifade o.
Bu ifade bu. Açık ara önde. Bunun tehlikesine dikkat çekiyorlar. Ormanlarımız geleceği risk altında diye uyarmışlar. Lütfen yetkililer artık dur desinler. Ben bunu zaman zaman kişisel olarak İktidar Partisi'nin milletvekilleriyle çok paylaştım. Geçmiş 15 yıldan beri. En son söyledikleri şu oldu. Ya işte denizden görünen yerlere vermemeye çalışıyoruz. <laughs> Yani turistler görmesin o yaralar. Şimdi baktığınız zaman Belek'teki turist doğaya döndüğü zaman, kuzeye döndüğü zaman oradaki yaraları görüyor. Şu anda dağlardaki o parçalanmayı görüyor. Onlara vermemeye çalışıyoruz ama iç taraflara veriyoruz. Yapmayın bunu, yapmasınlar bunu artık.
Evet.
Antalya'nın bu konuda Antalya'da bunun yasaklanması gerekiyor. Burdur Isparta zaten gitti. Burdur Isparta'da delinmemiş tepe yok.
Evet, evet.
Ve olduğu gibi bırakıyorlar. Bir de şey yapmışlar. Burayı eski haline getirin diye şart da var. Burayı yeşillendirin veya getirin diye şart var ama ne diyorlar? 20 sene içinde. Siz 2 sene içinde işinizi bitiriyorsunuz. Ondan sonra kapıya kilidi vuruyorsunuz. Paranızı alıp gidiyorsunuz.
Kim öyle kim karaya 20 yılda Allah aşkına ya.
O şirket kapanıp gidiyor bir şekilde.
Tabii.
Orayı eski haline sorumluluğu da kalmıyor. Biz o bozulan doğamızla baş başa kalıp sular kaynaklarımız niye kurudu diye düşünüyoruz. İklim krizi niye arttı diye düşünüyoruz. Şu anda seller onların etkisiyle toprak yok çünkü toprak kalmamış. Sularımız zehirleniyor. Kendi yöremden biliyorum, bir Çinli firma bir yerli firmayla anlaşmış, gitti geniş bir alanı kesti kesti, sonra bakmış Çinli kesilenler beğenmemiş kaliteyi. Ben almıyorum bunu demiş. Almıyorum deyince kapattılar orayı. Tek bir tane taş satmadılar. Tek bir tane mermer satmadılar. Kaldı gitti. Olan Binlerce dönüm olan da doğaya oldu.
Doğaya oldu. Çevreye oldu, evet.
Ve böyle bir şey.
Ya umarım aklımızı başımıza toparlarız yani.
Evet. Ya bir de Çinlilere satıyoruz.
Evet, başka bir Antalya, başka bir Türkiye ve başka bir dünya yok.
Çinliler yapıyor bu işleri.
Herkes bunun farkında olmalı. Yani 3 lira, 5 lira, bilmem ne.
Evet, yani bu siyaset üstü bir konu bu.
Evet, evet.
Geleceğimizi ilgilendiren bir konu bu.
Evet, bütün kuşakları ilgilendiren
Yani biz turizmden para kazanıyoruz. Turizmden, tarımdan para kazanıyoruz. Doğamızdan para kazanıyoruz.
tabii tabii. Küresel bir konu. Evet, çok teşekkürler Nihat.
Evet.
Tekrar birlikte oluruz.
Sağ olun.
Evet efendim, burada yayınımız sona eriyor. Yeniden birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.